Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte anladınız. Görüyorsunuz. Alalım. Kameracım, oradan gider misin? Tycoon oynayacağız. Ben biraz yaptım. Lan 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 lan, burnum sıkıştı. Ha, tamam. Selamünaleyküm kardeşim. Şu an çok hızlı paramız birikiyor çünkü biraz kastım ben burayı. Headshot. Bir dahaki videoda da bunu nasıl şey yaptığımızı gösteririz. İnşallah gösterebilirsek. Ölmezsek gösteririz. Ya da canımız istemezse gösterebiliriz. 15.000 biriktirip bunu mu alsam? Tamam, attım da yani ben birisini nereye karşı mı denesem? Adam da benim açmamı bekliyor kapıyı. Açtım, gel. Gel, sahibi olanlar gelsin. Üf. Şu Süpermen hariç herkese bulaşıyor terbiyesiz arkadaşlar. Herkes evine geliyor, tamam mı? Gidiyor eşyalarını alıyor. Ne kadar zengin olsam da şunu alasım var. 50 liracık gel. Ama da dolar diye geçtiği için şu an Türk parası olsa var ya bu. Kaç liradır lan? Bir 2000 3000 lira eder herhalde. Yeşil fenerim. Kurbanımız geldi. Ne şimdi? Al bakayım. Ha tamam ya. Hiç. Daha 7 bin liramız var. Bir de 13 bin oldu. 21 bin TL'miz oldu. Koşa bak koşa. Ya şunu alalım, bu ne? Dur bismillah, ne oluyor? Hiçbir şeyde yaramıyor. 50 bin lira ne abi?
Ben ne yaptım? Adam öyle kimse giremez ki oğlum. Anca uçabilen bir şeyler girer. Bizim uçma özelliğimiz olmadığı için Spider-Man aslında var ya. Ya bu... Oha. Nasıl oluyor? Ana. Selamünaleyküm. Lan oğlum tam gelmiştim lan. Aha. Yere bir lan. Batman ne alaka? Ya buranın sahibi o. Tamam kardeşim. Oğlum bir şeyden bir sıkıştı. Oğlum ben sanıyorum başka bir şey. Batman güzel şeyler görmeden ben şöyle yandan yandan gideyim istersen. Oğlum ikinci olarak ben kendi evime girmişim. Oğlum kendi evim değil ki o. Bak böyle atacaksın. Aa tamam lan, ben kendi evime girmişim az önce. Malım çünkü. Yani herkes bir salaklık yapmıştır yani. Bazı insan. Aha, iyi Superman. <laughs> Ben çok bir şey almayacağım. Dondurma silahını da almayacağım. Zaten Spider-Man hiçbir şey yapamıyor ki insanlara. Hadi bı bı. Lan lan oha. Kendi evimin içinden geçtim. Bu videoda o son silah aç ne kadar bitmeyecek abi. Diyeyim yani. Bir şey diyeceğim, 25 bin lira var. En fazla 10 dakika olur. Neyse gelin bari çalışalım o zamanlar. Ne yapmayın, ne yapacağız? Mükemmel. Oğlum Superman'in ağ atma yakışıyor mu? Hiç alışkın değil. Yani bir şey hiç alışkın değildir böyle. Mesela bir şey diyeceğim. Şöyle bir sıkıntı var ama. Genellikle FNAF Tycoon'da böyle şeyler oluyor. Superman, Süper Kahraman Tycoon'da nedense genellikle içe kapanık oluyor. Niye kardeşim, gebereceğim mi? Hadi yes be. Ne bileyim 2 lira da gelebilir aslında, şükür edin. Oy. Bro, sen bize küfür etmiştin lan. Yuh. Harbiden bu baksanıza. Şu Hello Kitty bak bu. Yani küçük bir uçuş gerçekleştirdim. Bir şey yanlışlıkla Hulk'a gidecekti.
<laughs> Gel lan buraya. Arkadaşlar niye herkes bunu dövmeye çalışıyor? Yanlışlıkla Hello Kitty değil. Yanlışlıkla Hello Kitty değil, başkasını öldürdüm ben. Ben Hello Kitty değil de başkasını niye öldürdüm? Ben nasıl başardım bunu? Hadi oğlum ben senin evine gelemiyorum. Oğlum niye uçtun lan? Sana bak. Rezil etti ya bizi. Oğlum uçamıyorum. Kardeşim benim üzerimde mi gelmiyor? Ben Superman değilim. Git bir daha görmeyeyim ya eşin evine gelirken. <laughs> Bana küfür edersen böyle olur işte. Ayşe bir şey diyeceğim, biz buradan nasıl çıkacağız? Girmesi kolay da çıkması birazcık zor olacak. Oğlum sen arkadan mı geleceğini sanıyorsun lan? Evet. Ya ben çıkarım lan. Hello Kitty evine girsin. Alo ben neyim? Ha geber vallahi. Adam bizi gerçekten seviyor. Oğlum uçsan. Rezil ettin ya herkese bize saptırman. Daha doğrusu örümcek adam. Ama o da belli değil ki. Hiçbir şey belli değil yani şu an. Oğlum 57 bin ne lan? Ne 7 bin birikti? Oğlum bir şey diyeceğim, ben bir 100 bin biriktirmiştim. O da bir tane Taycan'da 100 bin lira istiyorlardı son şey olarak ondan. Hadi güzel şey çıksın. Bu ne lan? Bunun için mi o kadar para lan? Orada 13 bin liramız var ama. Bak. Bir de örümcek adam kostümünü alalım. Yani şu. İşte 15 bin lirayı biriktirmemiz gerekiyor. Burada bir dahaki şeye inşaat ve hayatta kal oynayacağım. Arkadaşlar ben onun eski prosuyum. Gerçekten eski. Gerçekten proyum yani. Öyle böyle bir benim proluğu değil ya. Ama gerçekten proyum. Yani yalan yok. Proyuzdur.
Hatta oğlum hatta bana bazen hiç kimse gelmiyor. Yani ne bileyim, adamlar beni sevmiyorlar herhalde. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün özellikleri de tamamladım. Bakın bakın, bundan bulmak için. Şu da uçuş için. Bakın, geldim ta buraya kadar. Bu da böyle attığınızda donduruyor. Bu böyle beyin yapıyor. Anlamadım. Bu da böyle şeyler yapıyor. Ama değilseniz ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz ve bye.